Asya Emlak'tan ÇIRPICI'DA harika bir fırsat daire var. Gelin hemen bakalım. Dairemiz Zeytinburnu'nun tam kalbinde, gerçekten de kaçırılmayacak bir fırsat. Ve fiyatı konumuna göre gerçekten de harika bir rakam. Bu iki artı bir daire doksan üç metrekarelik gayet geniş ve kullanışlı bir alana sahip. Hem de en çok istenen, en ideal katta, yani ikinci katta yer alıyor.
Köşe başı olduğu için de içi gün boyu aydınlık ve çok ferah.
Bakın bir de esnek ödeme için araç takası seçeneği sunuluyor. Bu çok iyi. Ulaşım zaten inanılmaz. Metrobüs, tramvay, Marmaray hepsi elinizin altında. A V M'ler, okullar, hastaneler, parklar, kısacası her yere yakınsınız. Asya Emlak ne diyor? Siz düşleyin, biz gerçekleştirelim. İşte bu kadar basit. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız bence hemen arayın derim. Detaylar ve randevu için Ziya Çakmak'ı bu numaradan arayabilirsiniz. Ya da dilerseniz Ulaş Altunel'le de bu numaradan hemen ulaşabilirsiniz.
Hayalinizdeki eve sadece bir telefon uzaktasınız. Hazır mısınız?